Hepinize merhaba dostlar. Uzun bir aradan sonra Baby in Yellow'un 6. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde oyunu bitiriyoruz. Evet, hemen hiç bekleme yapmadan videomuza geçelim ama ilk önce intromuzda vermek lazım tabii. Haydi videoya geçelim. Evet, hemen videomuza başlayalım bekleme yapmadan. Bekleme yapma abicim. Sesimizi açak biraz, dur. Heh. Ne olur lo? Garı vardı orada bir tane. Abla vardı.
Welcome to Crown Childcare. Lockdown has been in effect for
Unknown
number
days.
Abicim hoş bulmadım ama ben. Neyse. Telefonu açalım. Bakalım, eve şimdi geldim ve bakıcınız yok, onu beslemesi gerekiyordu ona bir. Neyse, devam et. 18.95'ti değil mi bu? Evet. Bir tek bu var, bakıcı ata diyeceğiz. Yapacak bir şey yok zaten. Hem tek o var hem de ekranda biraz bir şeyler var. Uyku. Bu iyice ölmüş oğlum be. Yırttı. Neyse, bebekleri bulalım hemen. Hemen.
225 remains blind. Forget them.
Selamünaleyküm.
All has fallen into place.
Korktum. Ne oluyor oğlum? Korkuyorum ha. Allah dur. Tamam. Şimdi hemen 2 3 bebeğimiz var biliyoruz. Üçünün altını değişmemiz lazım. Bunu da al. Öbürü de yukarıdaydı büyük ihtimalle. Hemen yukarı çıkacağız onun için. Koy. Abicim ışık yakamıyoruz mu ya da sabah yapamıyoruz mu? Tedirgin oluyorum. Yemin ederim ha. Çok tedirgin oluyorum. Baksana kapkaranlık. O ne lan? Neyse. Burada uyuyor. Ayı.
<laughs> Oyunu buga sokup geçenki gibi bebeği de yerin içine sokmamız yok mu? <laughs> Üf. Tamam. Çek kolu. Hemen hemen hemen. Bekleme yapma. At içeri yok. Yanıyorsun Fuat abi.
Ya gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Eşyadı önüne. Lan. Heh. Neye bakıyorsunuz, tiplere bak. Devam et. Bir bokluk olacak yine. Kapı kapandı, okey. Gelsenize lan. Şşş, sakin. Sakin. Abo. Gördün değil mi o gözü? Abim. Allahu Ekber. Abo sıçtık. Lan aldı götürdü bizi. Hadi ilerleyelim bakalım. Abi korkusuzca ilerliyorum, neden? Çünkü bu bölümün videosunu çekmiştim ama bir sürü hata olduğundan dolayı baştan çekme kararı aldım.
Good morning, 225. Let's clock in and begin your shift.
Bak şimdi.
That's not your card, 225.
Insert your card into the machine.
Aha buldum.
Couldn't be simpler.
O benim ne yalnız? Bu bizim.
Failure to clock in will affect your sticker allocation.
Abicim yalnız o benim. İki tane kirli var, dur.
You can't do anything right.
Geçmiş olsun. Anam. Bas. Geri gidemiyoruz da. Ya farklı bir son yok mu be? Geri kaçalım böyle.
Crown Childcare. Nurturing growth every day.
Tohum. Ver abim. Al bakayım. Ruh ile besliyoruz bebeğimizi her gün. Ver ver. Allah. Sakin. Oo! Onun gelişimi için ne gerekiyorsa yapmalısın. Evet, kendimi mi yem edeceğim? Maalesef. Ben buraya atlamak istiyorum mesela. Atlanmıyor da. Havada yürüyoruz. Bakayım hele ne olacak. Haydi. Bismillah. Evet. Bir zekilik yapıp kaçmayı denedim mi olmadı be. <laughs> Yansıman diyor. Aç selamünaleyküm. Oo dur. Bulmaca. Okey. Bunun şeyini unuttum, o yüzden tekrardan yapacağım. Şimdi bakalım ayna. Şurada ortasında çizgi olan bir daire var. Daire logomuz şuralarda. Ortasında çizgi olan bu. Bu ne be? Şunu anlatamayacağım bir şekil var. Onu hemen yapalım ilk önce. O da net şuradadır. Evet, buldum. Sonra şurada üstünde iki tane çizgi olan üçgen var. Şunu bir dakika kontrol amaçlı tekrar çevireceğim.
Heh. Şimdi sonuncuyu da random atarak bulacağız. Hop maske. Bir dakika lan, ben orada kendimi göremiyorum, onu fark ettim. Maskeyi takacağım. Heh, gördüm. Kendimi gördüm de bu tip ne oğlum? Aa! Yaklaşınca onun olacağını biliyordum da yine de ister istemez korktum çünkü yaklaşmamıştım. Bu sefer aşırı yavaş gidiyor ha. Oo! Aman oğlum kolumu işte öyle bir korktum ki. Tipe bak. Öyle bir kolum uyuştu ki aşırı korktum yani. Ay.
Ali Ustam selamun aleyküm. Aha, 31 tane lavaş yazıyorum sana çocuk adam. Aha, bana poşeti açar mısın lütfen? Slay girl. Ali Ustam beni tanıdın mı? Ben İbn sistem.
Ay. Dur olmadı. Tak şöyle yüzüne. Görüşürüz.
Dispatch failed. Lockdown is still in effect.
Sizi de yollayamıyoruz mu ya şöyle? Neyse. Aha benim yaptığım tablo. Da ben bunu düzeltmiştim yalnız. Neyse olsun. Postamız varmış, hemen bakalım. Allah! Ya oğlum bak aniden gelmeyin bak, kolum uyuştu zaten. Gönderme girişimin test kilitlendiğinden dolayı başarısız oldu. Çocukların dünyaya gönderilmesi gelişiminize yardımcı oluyor. Güvenlik önlemlerinin kaldırılması için amir ile iletişime geçin. İstek gönderiliyor, gönderilemedi. O neydi lan? Anlaşıldı neden gönderilemedi. Babyler sizi alamıyorum, kusura bakmayın. Alsam mı? Neyse boşver. Korkusuzca gideceğim çünkü ben burada korkup hiçbir şey olmayacağını bilmiyordum. Ama ister istemez tırsmıyor da değilim ha. Eşyadı. E-posta isteğini burada onaylayacağız.
Hemen gir abim. Hoş bulduk. Bu konsola erişmek için bir dizi güvenlik sorusunu yanıtlaman gerekiyor. Devam et. Adınız nedir? Evet, adımızı bulacağız. Şurada yazıyor. Bir zamanlar kök eden maske. Ambrose var. Tredor var. Isadora var. Doktor Nicholas var. Ama birinin yüzü yok. Şu kim? Ambore, Tredor, Isadora, Doktor. Doktor neydi bu? Nicholas. Evet, biz galiba Nicholas'ız. Deneyelim. Nerede Nicholas? Burada. Geçersiz cevap. Aa dur. Bu maske ne renk? Kırmızı. Kırmızı kim? Ambrose. Yaptım ama epey olduğu için, epey geçtiği için üzerinden unutmuşum. Ambrose. Araştırmanızın odak noktası bitkiler. Burcunuz nedir? Aha sıçış. Şimdi neymiş bu? To Ambrose yazıyor. Bu onun burcunu gösteriyor. Buradan burçları bulacağız. Aynı şekli bulmamız gerekiyor. Hemen aynı şekil şu. Yemin bozan burcu. Yemin bozan burcu. Bizi durdurmak isteyen kim? Evet. Hemen onu da bulalım. Bu ne? Yaldızlı gelişimin döngüsü. Bebeklerin nasıl doğduğunu gösteriyor. Kar bu ne? He. George, Ida. Abi şimdi bizi durdurmak isteyen kim olabilir? Kraliyet belirtecisi. Belirteci mi? Ticisi mi? Anlamadım onu. Tam geç. Anlamıyorum ne diyor. Evet. Burada bir şeyler yazmıyor. Bence masada bak. Oku. Ha. Neymiş? Dikkate değer olaylar. Tıt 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 tıt. Geç. Kalkalım. Abi sallayalım mı? Nicholas bence. Ana! <laughs> Ağacı görebiliyor musunuz? Evet. Onayla. Nicholas dedim. Salladım tuttu bu arada. Nicholas bu arada nasıl salladım tuttu lan harbi, bir dakika. Galiba ben çok yanlış anladım. Bak, Ambrose var. Tredor var. Isadora var. Bir de Nicholas var. Buradaki Ambrose, Tredor, Isadora ama bu yüzü yok. Niye? Bu Nicholas Arkham. Ve bizi durdurmaya çalıştığı için onun yüzünü yırtmış gibi bir şey.
Tamam, kilitlemeyi sonlandır. Ne oluyor la?
Lockdown has been lifted. Crown Childcare thanks you for your patience.
Abicim neye bakıyorsunuz? Çıkta bir şey mi gördünüz? Neyse gidelim bakalım, hakkımız hayırlısı. Kilitli buralar hala. Dur bir. Girilmiyor. Kilitli. Tırmanarak geç. Hadi bismillah beyler. Jumpscare yiyebiliriz. Ben bakmıyorum, siz devam edin. O kimse yok. Güven atlayışı yap. <laughs> Allah. Ayağım. Aa, bu daha demin gördüğümüz yaprak mikroskoptaki. Gidelim. Ağaç yaklaş. Gidelim bakalım.
Your eyes are opened, 225. Step forward and join us.
Okey. <laughs> Geri adım atmasam olmaz mı? Bunlar bebeklerin doğduğu, çıktığı yumurta. Yumurta. Selam aleyküm bacım. Ne bakıyorsunuz lo? Hayırdır kardeş? Merhabalar bacım. Hayırdır? Ne ayaksın?
At last, 225 has awakened and joined us on the yellow path.
Onlara katıl. Sonunda 225 gerçekleri uyandı ve sarı yola bize katıldı.
My devoted, the king turns his gaze upon you.
Adanmışlarım kral bakışlarını size çeviriyor.
From his tree came his children, and we nurtured their growth.
Ağaçtan onun çocukları doğdu. Biz de gelişmelerini sağladık.
Fed their hunger. Now its roots, strengthened by their feast, bring him to our
Açlıklarını doyduk. Şimdi ise kökleri onların ziyafetleriyle güçlenecek. Onu bizim dünyamıza getiriyor.
Rejoice, Dr.
Kutlayın. Son arayıcı Doktor Arkham ezildi.
Arkham, the last remaining seeker is crushed. The cat gained his trust and led a child to his refuge.
Kedi onun güvenini kazandı ve birçoğunu sığınağına götürdü.
Now the world door has been cast open.
Şimdi dünya kapısı açıldı.
The doctor is alone adrift in ruin.
Doktor ise yalnız bir şekilde yıkımında sürükleniyor.
Nothing will stand against
Bizi hiçbir şey durduramaz. Ya de sadede gel. Onun gel.
Tamam, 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 sakin. Tamam, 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 tamam.
De gel. Onun gelişimine hiçbir şey engel olamaz. Onun çocuklarını da hiçbir şey susturamaz. Sadede gel bacım. Yakında kral geliyor. Bana ne ama? <laughs>
Saatiniz bitti mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
Bana ne ama? <laughs> Beyler şimdi epiloğu şey yapacağım. Direkt başlatacağım çünkü çok kısa. Bu bir sonraki gelecek güncellemedeki bölümün bir fragmanı gibi düşünün. Buradan gitmemiz gerek, gitmeliyiz. Sen kalk, burası tamamen suratından uzak dur seni korkunç sarı çocuk. Bacaklarından da çekil üstümden. Hadi fazla zamanımız yok, okey. Üzgün, çok üzgünüm Nate, bunu düzelteceğim. Bunun sorumlusu kedi öyle olmaz. Buradan kendimi sor. Onun bu adam sarayı biraz kafayı yemiş.
Come on, we can stop her. She doesn't know about you. You ready? We're gonna end this.
Tamam abi. Oynadığınız için teşekkürler. Daha fazlası gelecektir. Baby in Yellow son bir çılgınlık ile için geri dönecek. En son haberlerden ve duyurular için medyada bize katılınız. Okey, anlaşıldı. Evet arkadaşlar, bugün artık oyunumuzu bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki oyun videosunda sizlerle görüşmek üzere. Hatta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok cici cici bakın. Allah'a emanetiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Novinha, se quiser fuder, tem que vir preparada pra não voltar apaixonada pra casa. Pra não voltar apaixonada pra casa. Pra não voltar.